Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray nabzına hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi adeta heyecandan uçuracak. Bir saniye bile ayrılmayın çünkü hazırladıklarımız sizi şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer yeniyseniz hemen abone olun, zile tıklayın ve bu tutkuyu bizlerle paylaşın. Hadi bakalım aslanlar. Galatasaray, Manchester City'nin 3 yıldızını kadrosuna katmak için umutlarını koruyor. Son dönemde Türkiye basınında yer alan haberlere göre Galatasaray bu yaz Manchester City'nin 3 önemli oyuncusunu kadrosuna katma ihtimalini hala canlı tutuyor. Transfer döneminin son günlerine yaklaşırken bu gelişme sarı kırmızılı taraftarlar için büyük bir heyecan kaynağı olmaya devam ediyor. Manchester City'nin ilk 11 oyuncularından Ederson, Manuel Akanji ve İlkay Gündoğan, özellikle yaz transfer döneminin açılmasıyla birlikte pek çok spekülasyonun merkezinde yer aldı. Ederson, son 2 yıldır transfer gündeminde öne çıkıyor ve Galatasaray'ın Fernando Muslera'nın boşluğunu doldurmak için bir numaralı hedefi olarak görülüyor. Kulüp yetkilileri ve temsilciler Ahmet Bulut ile Özgün Koyutürk, Brezilyalı kaleciyi İstanbul'a getirmek için yoğun görüşmeler yürütüyor. Öte yandan Manuel Akanji'nin durumu da sarı kırmızılıların radarında. Etihad Stadında kendi geleceğini sorgulayan İsviçreli stoper Pep Guardiola'nın savunma planlarında nasıl bir rol üstleneceği konusunda belirsizlikler yaşıyor. İlkay Gündoğan ise Almanya ve İngiltere medyasında sıkça konuşulan bir isim. Transfer dönemi kapanmadan önce izlenmesi gereken oyuncu olarak nitelendiriliyor ve Galatasaray Alman yıldızla ilgili umutlarını koruyor. Manchester City için 3 oyuncuyu birden kaybetme ihtimali Guardiola'nın sezon planlarını ciddi şekilde sarsacak bir gelişme olarak görülüyor. Ederson 8 sezondur kaleyi koruyor. Gündoğan kulübün en başarılı orta saha oyuncularından biri olarak dikkat çekiyor ve Akanji son 3 sezon boyunca savunmada istikrarlı bir performans sergiledi. Galatasaray'ın 3 ismi birden kadrosuna katma arzusunu sürdürmesi, City kadrosunda hala çözülemeyen belirsizlikleri gözler önüne seriyor. Yaz transfer döneminde Etihad Stadında yaşanan son dakikada yüksek profilli oyuncuların transfer edilmesi trendi de bu durumu destekliyor. City bu yaz dönemi boyunca Callum Doyle ve Claudio Echeverri gibi genç oyuncuların ayrılıklarına izin verirken, Jack Grealish ve James McAtee gibi daha deneyimli oyuncular da kariyerlerini geliştirecek yeni fırsatlar buldu. Ancak Ederson, Akanji ve Gündoğan konusunda Galatasaray hala aktif bir şekilde planlarını sürdürüyor. Özellikle Ederson için Brezilyalı kaleci Muslera'nın ayrılığı sonrası Galatasaray'ın bir numaralı hedefi konumunda. Temsilciler Ahmet Bulut ve Özgün Koyutürk transferin bu yaz tamamlanması için yoğun çaba sarf ediyor. Akanji'nin durumu yakından takip edilirken Gündoğan ile ilgili yaz başından itibaren umut verici görüşmeler olduğu bildiriliyor. Bu üç transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği hala belirsizliğini koruyor. Ancak Galatasaray'ın ısrarı en azından bir transferin kapanmadan önce tamamlanabileceğini gösteriyor. Ederson, Manchester City'nin artık PSG'den Gianluigi Donnarumma ile ilgileniyor olması nedeniyle en ulaşılabilir hedef olarak öne çıkıyor. Gündoğan içinse karar büyük ölçüde oyuncunun Manchester City'deki kariyerini sonlandırmaya hazır olup olmadığına bağlı. Geçtiğimiz yaz 12 aylık sözleşmesi otomatik olarak uzatılmış olsa da medyada bu sözleşmenin tamamlanıp tamamlanmayacağı konusunda soru işaretleri var. Akanji'nin geleceği ise Guardiola'nın savunma planlarını nasıl dengeleyeceğine bağlı olacak gibi görünüyor. Transfer dönemi kapanmadan sadece günler kaldı ve Galatasaray'ın bu üç oyuncuyu kadrosuna katma arzusu Manchester City'yi Avrupa'nın en ilginç son dakika transfer hikayelerinin merkezine yerleştiriyor. Premier League devinin taraftarları, üçlü şampiyonluk yaşayan ikonlarından birini veya birkaçını uğurlamaya hazırlık yapıyor olabilir. Galatasaray cephesinde ise bu yaz transfer döneminin en büyük hamlelerinden biri için nefesler tutulmuş durumda. Ederson, Akanji ve Gündoğan'ın İstanbul'a gelme ihtimali sarı kırmızılı camiayı adeta heyecanlandırıyor. Taraftarlar şimdiden Okan Buruk'un takımının bu hamlelerle nasıl güçleneceğini konuşuyor. Ve transferlerin gerçekleşmesi halinde Galatasaray'ın gelecek sezon için nasıl bir kadro ile sahaya çıkacağı merak konusu. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Mario Balotelli ile ilgileniyor. Galatasaray, son dönemde kulüpsüz olan Mario Balotelli için olası bir transfer girişiminde bulunabileceğini gösteriyor. İtalyan yıldızın serbest durumda olması, sarı kırmızılı yönetim için kaçırılmayacak bir fırsat olarak değerlendiriliyor ve taraftar arasında şimdiden büyük bir merak uyandırıyor. Kulüp, Balotelli'yi kadrosuna katmak için temaslarını hızlandırmayı planlıyor. Tecrübeli golcünün hem saha içi yetenekleri hem de tartışmalı geçmişi Galatasaray cephesinde heyecan yaratıyor. Yönetim, oyuncunun disiplinli bir ortamda yeniden form yakalayabileceğini ve takımın hücum gücünü artırabileceğini düşünüyor. Balotelli'nin serbest durumda olması transfer maliyetlerini minimuma indiriyor.
Sarı Kırmızılı yönetim, bedelsiz bir transferin yanı sıra oyuncuya cazip bir maaş ve performans bonusları sunarak onu ikna etmeyi hedefliyor. Bu yaklaşım hem finansal anlamda hem de sportif olarak avantajlı bir hamle olarak görülüyor. Galatasaray yetkilileri, kulübün sportif vizyonunu ve Avrupa'daki rekabetçi projelerini Balotelli'ye sunacakları kapsamlı bir paketle anlatmayı planlıyor. Yönetim, oyuncunun ilgisini çekmek için İstanbul'da onu karşılayacak özel bir ortam hazırlamayı da değerlendiriyor. İtalyan golcünün tecrübesi ve yeteneği Galatasaray'ın hücum hattına ciddi bir katkı sağlayabilir. Özellikle kritik maçlarda ve Avrupa müsabakalarında Balotelli'nin varlığı takıma ekstra bir güven ve performans artışı getirebilir. Balotelli'nin transferi taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratabilir. Hem stadyum atmosferi hem de kulübün görünürlüğü açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Yönetim bu hamleyle hem sportif başarıyı hem de taraftar ilgisini artırmayı hedefliyor. Her ne kadar görüşmeler henüz resmi olarak başlamış olmasa da Galatasaray yönetimi bu fırsatı değerlendirmek için hazırlıklarını sürdürüyor. Kulüp hızlı hareket ederek transferi sonuçlandırmayı ve sezon başlamadan önce kadroya dahil etmeyi planlıyor. Son olarak Galatasaray taraftarlarının görüşü de merak konusu. Sizce Mario Balotelli'nin sarı kırmızılı formayı giymesi kulüp için doğru bir hamle olur mu? Taraftar yorumları yönetim için de önemli bir gösterge niteliği taşıyor ve bu tartışmalar sosyal medyada şimdiden yoğun bir şekilde devam ediyor. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.